Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. K Y K burs ve kredi başvurularımız başladı. Bizler on yedi Kasım yirmi üç elli dokuza kadar başvurularımızı online olarak sistem üzerinden gerçekleştirebiliriz. Bazı arkadaşlarımız başvuru yaparken problem yaşıyorlar. Farklı tarayıcılardan deneyin arkadaşlar. Umuyorum ki gün içerisinde düzelecektir. Eğer bu şekilde devam ederse zaten burs başvurusu için ek bir zaman verilecektir. Çünkü geçmiş yıllarda böyle durumlarla karşılaştık. Burs ve kredi başvuru süresini uzatmışlardı arkadaşlar. Umuyorum ki herhangi bir problem yaşamadan başvurunuzu gerçekleştirirsiniz. Zaten burs başvurusu nasıl yapılır güncel bir şekilde videomuzu kanalımıza yükledik. Eğer izlemediyseniz yorumlara sabitlemiş olacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu konuyu ele almak istiyorum çünkü birçok arkadaşımız aynı noktada soruyu yöneltmektedir. Ben sadece burs başvurusu yapmak istiyorum. Kredi başvurusu yapmak istemiyorum. Böyle bir durum söz konusu mu? İşleyişe baktığımız zaman arkadaşlar böyle bir durum söz konusu değil. Sizler şu anda hem bursa hem de krediye başvuru yapmış oluyorsunuz. Maksimum bir hafta içerisinde, hatta bir hafta bile sürmeyebilir. Sonuçlarımız açıklandığı zaman taahhütname onayı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Diyelim ki sizlere kredi çıktı. Herhangi bir işlem yapmazsınız, onaylamazsınız. O zaman herhangi bir kredi almazsınız arkadaşlar. Sorun bu şekilde halledilmiş olur. Yani kredi çıktı almak zorunda mıyım? Böyle bir durum söz konusu değil. Eğer onaylama işlemi yapmazsanız almak zorunda değilsiniz. Bursta da böyle bir şey geçerli arkadaşlar. Mutlaka onaylamanız gerekiyor. Geçen senelerde bu problemi yaşayan arkadaşlarımız oldu. Bizlere çıktı. Evet, onaylama işlemi gerçekleştireceğiz. Eğer onaylama işlemi yapmazsak maalesef ki burstan da yararlanamayız. Zaten ben zamanı geldiği zaman güncel bir şekilde videolarımı çekip kanalıma yüklüyorum. Sizler sadece abone olarak videolarımızı beğenerek, bizleri Instagram'da takip ederek sürecin takibini gerçekleştirebilirsiniz. Hatta bugün müsaitliğim olursa canlı yayın yapmayı planlıyorum. Çünkü burs ve kredilerle alakalı sürece yeni dahil olan arkadaşlarımız var. Birçok konuda bilgileri yok. Onları bilgilendirmek adına canlı yayınımızı gerçekleştirebiliriz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Tüm duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.